Cümleten selamünaleyküm. 7 Ekim 2024 Pazartesi bugün bir başka video ile karşınızdayım. Bu hafta İsrail'i hedef alan 7 Ekim Aksa Tufanı operasyonunun birinci yıl dönümü ve ben de bu yıl dönümüne özel bir video çekmek istedim. Yani 7 Ekim saldırısı neden gerçekleştirildi, sonuçları nelerdi ve bize gösterdikleri aslında biraz daha benim böyle üstünde durmak istediğim konu bu. 7 Ekim saldırısı neden gerçekleştirildi? İlk başta buradan başlamak istiyorum. Aslına bakılırsa 7 Ekim saldırısı bir sebep olarak görülemez. 7 Ekim saldırısı bir sonuçtur. O da İsrail'in bu zamana kadar Filistin topraklarını işgalinin bir sonucudur. Gazze'deki ablukanın, Gazze'nin bir açık hava hapishanesi haline getirilmesinin, oradaki sivillerin yaklaşık 2.4 milyon, 2.3 milyon bazı verilere göre insanın yaşadığı, bir ucundan diğer ucuna 40 dakikalık arabayla 40 dakikalık bir mesafede gidilen yerin bir açık hava hapishanesine çevrilmesi ve Batı Şeria'nın işgali, Batı Şeria'nın Yahudileştirilmesi bütün dünyanın gözü önünde yine İsrail'in işgallerine, katliamlarına son hız devam etmesi. Bunların, bu saydığım şeylerin her birisi aslına bakılırsa 7 Ekim'e giden sürecin önünde dizilen taşlardı. Yani 7 Ekim durup dururken oradaki Filistinli grupların durup dururken gerçekleştirdikleri bir şey değildi. Yine tüm bu saydığım şeylere bir diğer madde olarak da İsrail'in tüm bu işgal, tüm bu katliamlarına rağmen aralarında işte Türkiye'nin de olduğu, diğer batılı ülkelerin olduğu, Arap ülkelerinin olduğu, halkı Müslüman olan ülkelerin olduğu devletlerin İsrail'le bir normalleşme süreci içerisine girmiş olması. Ve bu normalleşme sürecinin de artık yavaş yavaş Filistin sorunu, Filistin meselesi gibi bir şeyin ortadan kaldırılmasını amaçladığı. Yani artık ülkeler her şeye rağmen İsrail'in bütün katliam politikalarına, bütün işgal politikalarına rağmen İsrail'le normalleşmeye başlamışlardı ve bu da ilerleyen süreçte Filistin meselesini tamamen gündemden çıkartacaktı. Ve ne oldu? 7 Ekim Aksa Tufanı saldırıları burada gerçekleşmiş oldu. Hatta burada şöyle bir parantez açayım. Son olarak süreci takip edenler bilecektir. 7 Ekim, geçtiğimiz yıl 7 Ekim, 6 Ekim'de hatta yanlış hatırlamıyorsam Suudi Arabistan çok yaklaşmıştı İsrail'le, zaten normal bir ilişkiler var ancak bunu resmiyete dökmeye, anlaşmaları imzalamaya çok yaklaşmıştı. Bunun hemen arefesinde gerçekleşti 7 Ekim saldırıları. Özellikle Suudi Arabistan normalleşme sürecini hedef almıştır diye bir şey söylemiyorum. Ancak baktığınız zaman bu süreçleri de baltalamıştır. Yani İsrail'in bu normalleşmeler ne demek? İsrail'in bölgedeki varlığını, bölgedeki işgalini, katliamlarını biz tanıyoruz demek. Bunun meşruiyet katmak demek buna. Ülkelerin normalleşmesi.
Ve 7 Ekim saldırıları buna bir darbe vurmuş oldu. Sonuçta şunu da ifade etmek lazım. Yani 7 Ekim'de başlamadı bu süreç. Aslına bakılırsa 1800'lerden bu yana Filistin topraklarında bir işgal var ve bu işgale karşı bir de mücadele var. Bunlarla ilgili tabii ki veriler çok fazla. İnternetten daha detaylı malumatlar da edinebilirsiniz. Ben biraz daha bu videoda sonuçlarından ve bize gösterdiklerinden bahsetmek istiyorum 7 Ekim'in. İşte ilk başta sonuçları arasında tabii ki 7 Ekim'in hemen ertesi günü, hatta aynı gün içerisinde İsrail işgal güçleri Gazze şeridini genel anlamda böyle bir ucundan diğer ucuna hedef gözetmeksizin bombalamaya başladılar. Ve bugüne kadar gelen süreçte, yani işte bir yıl oldu bugün tam olarak ve 40 binden fazla ölü resmi rakamlara göre Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'nın verileri bunlar ve ölü sayısının yanında 100 bine yakın yaralı var, kayıplar var 10 binden fazla. Ölü sayısının aslında çok daha fazla olduğu da ifade ediliyor. Yani bazı veriler savaş sona erdiğinde Gazze'deki ölü sayısının 100 bini bulabileceğini ifade ediyor. Hatta şu anda da 100 bin olmuş olabileceğini ifade ediyorlar. Tabii ki bunlar teyit edilmemiş rakamlar, ancak bak bana soracak olursanız da ölü sayısı gerçekten oldukça fazla. Burada sonuçları arasında tabii ki artık İsrail'in saldırıları daha fazla öne çıkmaya başladı. İsrail'in aynı zamanda hem Gazze'de giriştiği katliamlar hem de bölgede İran'ın vekil güçlerine karşı verdiği savaş artık gündeme gelmeye başladı. İşte son zamanda Husileri daha çok duyar olduk, Hizbullah'ı duyar olduk, Suriye'deki Şii grupları, Irak'taki Şii grupları, yani İran'ın bölgedeki vekil güçlerini çok daha fazla duyar olduk. Yani bu 7 Ekim sonrası süreç İsrail'in İran'ın vekil güçlerine yönelik ertelediği bir savaşı da başlatma şansı sundu İsrail'e. Ya ancak burada tabii ki İsrail bunu erteliyordu. Ancak İsrail'in İran'ın vekillerine yönelik gerçekleştirdiği saldırılar tamamen bu vekil güçleri yok etmeyi amaçlıyor da diyemeyiz. Onları biraz daha etkisiz hale getirme. Zaten biz açıklamalarından, süreç içerisindeki açıklamalarından da bunu anlıyoruz. Çünkü İsrail'in de o örgütlerden, İran'ın vekil güçlerinden belli oranda çıkarları olduğu bir küresel sistem içerisinde yaşıyoruz. Yine bölgenin İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarına göre şekillendirilmesi açısından bir ortam oluşmuş durumda. Ancak burada tabii ki şöyle bir şey var. Geçtiğimiz videolarda da bahsetmiştim. Bölge büyük bir savaşa mı sürükleniyor? Sürekli olarak bundan bahsettik. Bölgede çıkabilecek muhtemel büyük bir savaş aynı zamanda İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bölge ülkelerini kendi çıkarlarına göre şekillendirmesine imkan sağlayacak bir savaş olabilir. O yüzden de bunu da, yani bölgenin Amerikan ve İsrail çıkarlarına göre şekillendirilme çabalarından da bahsetmiş olmak için bunu zikrettim. Tabii ki sadece bunlar değil, çok fazla detay var. Daha ben bu videoya sığdıramayacağım kadar detay var. Bunlar sadece benim not aldıklarım. Yani bunların üzerine bir sürü şey eklenebilir. O yüzden ben şimdi yine başka bir başlığa geçmek istiyorum. Asıl önemli üzerinde durmak istediğim konu 7 Ekim'den sonraki sürecin bize gösterdikleri. Yani ilk başta mesela şunu zikredebilirim. 7 Ekim sonrası süreç gerçekten büyük aydınlanmalara kapı aralamıştır. İlk başta bunu ifade edeyim. Yani birçok kesimin gerek İslami camiadan olsun gerekse dışından olsun baktığınız zaman geliştirdikleri, bu zamana kadar İsrail'e karşı geliştirdikleri veyahut da bazı farklı kavramlara, mesela cihat kavramına yönelik geliştirdikleri bir otokontrol vardı. Ancak biz 7 Ekim sonrası süreçte artık insanların bu otokontrolün dışına çıktığını gördük. Yani söylemlerinin daha hakiki söylemler olduğunu gördük. Daha içinin dolu söylemler olduğunu gördük. Ve yine burada İsrail'in İsrail'e karşı gerçek düşmanlığın da sebebinin anlaşılmasına neden oldu. Yani bize gösterdiği şeyler arasında bunlar da vardı. Yine tüm dünyada Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'e karşı, yani Haçlı Siyonist İttifakı'na karşı verilen mücadelenin haklı görülmesine vesile oldu 7 Ekim saldırıları. Yani biz 7 Ekim saldırılarını, bu videoyu çekmemdeki temel neden de budur. Yani 7 Ekim'deki gerçekleştirilen Aksa Tufanı operasyonunu sadece bölgeye has bir operasyon olarak, bölgeye has bir saldırı olarak, yani sadece İsrail'e hedef almış bir saldırı olarak görmemek gerekiyor. Gerçekten o zaman işte geçtiğimiz yıl ilk başladığında benim de tahmin edemeyeceğim birçok sonuçları oldu. Mesela bunlardan en başta geleni binlerce Batılı'nın, Avrupalı'nın İslamiyet'i seçmesi, yani Müslüman olması. Çok fazla bu yönde haberler geldi değil mi? Mesela Usama Bin Laden'in Amerikan halkına mektubunun yeniden gündem olması. Mesela bir diğeri Usama Bin Laden'in Amerika'ya karşı stratejisinin sorgulanmasına neden olması. Nedir mesela bu strateji? Usama Bin Laden bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin asıl düşman olduğuna dikkat çekiyordu. 11 Eylül saldırılarının bu nedenle gerçekleştirildiğini ifade ediyordu. Asıl düşman olan Amerika'nın zayıflaması halinde bölgedeki kuklalarının da yıkılacağından bahsediyordu ve işte biz 7 Ekim'in en başından bu yana Hatırlıyorsanız eğer 7 Ekim'de saldırı gerçekleştiğinde İsrail'e Biden ilk açıklamasında İsrail'in yanındayız ifadelerini kullanmıştı ve bölgeye savaş uçakları, uçak gemileri, farklı bölgelerdeki Orta Doğu'daki asker sayısını arttırma, bu tarz hamleler aldı, bu tarz aksiyonlar aldı Amerika Birleşik Devletleri. Bunları neden aldı? İsrail'e yönelik bölgedeki farklı ülkelerden gelebilecek bir saldırıya karşı aldı. Yani Amerika Birleşik Devletleri 7 Ekim'deki saldırıyı bölgedeki İsrail varlığına yönelik bir tehdit oluşturabilecek daha büyük devletlerin de müdahil olabileceği bir saldırıyı önlemek için hemen İsrail'i korumak için refleks gösterdi ve nitekim de caydırıcılığını bugün de görüyoruz. Yani burada demek istediğim şey Usama Bin Laden'in stratejisinin bazı kişiler tarafından artık haklı görüldüğünü de gördük biz. Yani hatta bazı uzmanlar analizlerinde Usama Bin Laden'e belli konularda özür borçlu olduklarından vesaire bahsettiler. Çünkü bu strateji gerçekten Amerika Birleşik Devletleri'nin gerçek düşman olduğu stratejisini en açık haliyle, en sarih şekliyle işleyen, yıllar önce bunu dile getiren Usama Bin Laden'in kendisiydi. Dolayısıyla bu fikirler bugün yeniden gündeme geldi. Yani 7 Ekim saldırısının aslına bakılırsa bize gösterdiği çok şey oldu. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bir diğer şey ise 7 Ekim bize gösterdiği önemli şeyler arasında özellikle halkı Müslüman olan ülkeler, bu ülkelerin yöneticileri, tabii ki Batı ülkeleri de var ancak burada en acı darbeyi gerçekten halkı Müslüman olan ülkeler yemiştir herhalde. Çünkü bu ülkelerin gerçek yüzleri ortaya çıktı. Yani tam olarak böyle oldu. Çünkü bu zamana kadar baktığınız zaman sürekli olarak işte en güçlü ordulara, en savaşın dengelerini değiştirebilecek kara araçlarına, insansız hava araçlarına sahip olduğunu iddia eden, İslami hassasiyetlere sahip olduğunu iddia eden ülkeler, bu ülkelerin yönetimleri hiçbir şekilde İsrail'e karşı duramadılar. Yani kimse Filistin için savaşmayı göze almadı, savaşa girmedi. Hatta savaşa girmeyi bir kenara bırakıyorum, bir kenara koyuyorum. İsrail Gazze'ye saldırdığında biliyorsunuz ilk olarak suları, elektriği vesaire her şeyi kesmişti. Bölgeye zaten bir abluka uyguladı, daha geniş bir abluka uyguladı ve bölgeye yiyecek içecek dahi sokulamadı. Bütün bu ülkeler, bu saydığım ülkeler işte savaşların dengelerini değiştirebilecek kapasitede ordulara sahip olduğunu iddia eden ülkeler İsrail'e rağmen bölgeye bir şişe su dahi sokamadılar. Bunlar gerçekten çok acı örnekler ancak muhakkak üzerinde durulması gereken örnekler ve bu yönetimlerin gerçek yüzleri de Yani o kadar Müslüman orada katledilmişken, o kadar kan orada akarken hiçbir inisiyatif alamamaları da bize gerçekten çok önemli bir şey gösterdi. Yine siyasilerin bu süreç içerisindeki açıklamaları bize birçok şey gösterdi Gazze konusunda. Birçok şey yine Filistin konusunda. Yani sadece burada Gazze deyip de orada yani 2.3 milyon insanın abluka içerisinde yaşadığı bölgeyi kastetmemek gerekiyor. Batı Şeria'da da çok ciddi bir işgal var. Orada da çok ciddi bir Yahudileştirme süreci var ve bu 7 Ekim'den sonra hızlandırılmış durumda. Ancak biz burada siyasilerin açıklamalarına baktığımızda gerek Arap ülkeleri olsun, gerek Arap olmayan ülkeler, halkı Müslüman ülkeler olsun. Türkiye'de de bu böyleydi zaten. Siyasilerin açıklamalarına baktığımızda Filistin meselesi, Gazze meselesi bunun sadece kitlelerini konsolide etmeye yönelik, oylarını arttırmaya yönelik, insanların hassasiyetlerini, özellikle dini duygularını istismar ederek bir takım çıkar elde etmeye giriştiklerini gördük biz bu siyasilerin. Yani bunların örnekleri çoktur. Yani yerel seçimlerden tutun farklı bir takım konferanslarda siyasilerin çıkarlarını güttükleri herhangi bir faaliyet düşünün. Oralarda hepsinde biz Gazze örneğini görüyoruz. Gazze'yi öne sürdüklerini, oradaki katliamlar üzerinden çıkar devşirmeye çalıştıklarını gördük. Yine yani burada bu sürecin bize gösterdiği en büyük şeylerin başında siyasilerin ne kadar güvenilir olduğu konusu bizim önümüze çıktı. Yine burada bir şeye daha dikkat çekmek istiyorum. Gösteriler konusu. Yani protestolar, eylemler. Bu eylemler, gösteriler kesinlikle boşa değil. Bir kere bunu ifade etmek istiyorum. Çünkü çok geniş bir kitlenin dünyada Gazze'de neler olup bittiğinde, Filistin'de neler olup bittiğinden haberi oldu. Batı Şeria'da neler olup bittiğinden insanların haberi oldu. Çünkü önceden bu kadar gündeme gelmiyordu. Bu katliamlar yine yaşanıyordu. Batı Şeria'da yine bir Yahudileştirme süreci vardı. Ancak bunlar bir türlü tam olarak gündeme gelmiyordu. Burada bu gösterilerle bunlar belli ölçüde gündeme geldi. Ancak gösterilerin araç olmaktan ziyade bir amaç olmaya doğru biz gittiğini gördük. Yani burada da şunu ifade edeceğim. Bütün bu gösteriler, eylemler hala düzenleniyor. Evet, çok güzel, gerekli şeyler. Ancak bunlara rağmen İsrail ne yapmak istiyorsa onu yaptı. Yani Gazze'de de yaptı bunu. Binlerce, on binlerce insan öldürdü. Batı Şeria'daki işgalini çok daha hızlı bir hale getirdi. Oradaki Yahudileştirme politikasını çok daha hızlı bir şekilde gütmeye başladı. Ve bunun üstüne Lübnan'ı da işgal etmeye başladı. Beyrut'taki saldırılarını, her gün gerçekleştirdiği saldırıları zaten görüyoruz. Yani bu protestoların hiçbirisi İsrail'i durdurmuş değil. Yani bize buradan anlamamız gereken, bize bunun gösterdiği ise bu protestoların, bu eylemlerin artık bir sadece araç olarak kalması. Yani bunların amaçlaştırılmaması. Çünkü bize yine burada silahlı mücadelenin haklılığını gösterdi aynı zamanda son yaşanan olaylar. Bunu silahlı mücadele diyorum çünkü bunu İsrail tarafına baktığımızda anlıyoruz. İsrail elde etmek istediği şeyi ne bir diplomatik çözümle elde etmeye çalışıyor, ne de herhangi bir siyasetle veyahut da birilerinin iki devletli çözüm dediği şeyle. Hayır, İsrail tamamen süreci silahlı bir çözümle, işgalle halletmeye, çözmeye çalışıyor. Buradan da bence İsrail örneğinden çıkarmamız gereken dersler var. Burada yani Gazze'deki süreç, Batı Şeria'daki sürecin tek çıkar yolunun İsrail'e karşı yapılabilecek bir mücadele olduğunu da aynı zamanda bize, silahlı mücadele olduğunu aynı zamanda bize göstermiştir 7 Ekim süreci. Yine devletlerin acziyetinden bahsettim. Gerçekten çok büyük bir acziyet içerisindelerdi. Hiçbirisi İsrail'e karşı dik duramadı. Yani bazı eleştirileri olabilir liderlerin. İsrail'e karşı belki de kimsenin kullanmadığı ifadeleri kullanmış olabilirler. Netanyahu'ya karşı özellikle. Ancak kimse Filistin için savaşa girmeyi göze alamadı. Yani bütün her şeyleri, bütün orduları, donanmaları, her şeyleri olmasına rağmen birçok İslam ülkesi buna şey yapmadı, böyle bir şey yeltenmedi. Hatta tam aksine artık şu olaylar bitse de biz de işimize gücümüze baksak havasındaydı birçoğu. Burada yine işte şey diyenler olabilir. İran sürece dahil oldu. Neden İran'ı söylemiyorsun diyenler de olabilir. Tabii ki hemen onu da söyleyeyim. İran'ın sürece dahil olması, yani ilk Nisan ayında, işte 7 Ekim'de gerçek başlamıştı bu süreç. Nisan ayında biliyorsunuz İsrail'e 300 tane insansız hava aracı ve füzelerden oluşan bir saldırıda bulunmuştu. Ancak bu saldırıyı gerçekleştirdiğinde İran, Gazze'deki ölü sayısı 30 bin civarındaydı. 30 bin, evet. Ve yine İran'ın bu saldırıyı gerçekleştirmesi Gazze için değildi. Ondan önce İran'ın Şam'daki İsrail Büyükelçiliğini vurmuştu. Orada birçok İran'a bağlı isim ölmüştü. İran da buna bir misilleme yapmak istedi ve caydırıcılığını yeniden tesis etmek için bu saldırıyı gerçekleştirdi. Ancak saldırının zaten bir faydası olmadı o saldırının. Yine bu saldırıyı kendisi için gerçekleştirdi İran. Bunu özellikle ifade etmek lazım. Yine bize gösterdiği bu sürecin en önemli şeylerden bir tanesi İran destekçilerinin ifşa olması oldu bence. Çünkü İran destekçileri diyorum, biz İran'ın Suriye'de ve diğer Sünni coğrafyalarda, Müslüman coğrafyalarda neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Yani bunu en yakın örnek Suriye olduğu için ben Suriye'yi veriyorum. Orada binlerce, on binlerce sivilin öldürülmesinde İran'ın, Hizbullah'ın Rusya ile nasıl ittifak yaptığı, Bunlar artık tamamen gün yüzüne çıkmış vaziyette. Yani bütün bu katliamlara İran'ın, Hizbullah'ın, diğer Şii grupların baktığınız zaman Suriye'de yaptıkları tüm katliamlara rağmen hala birileri İran'ı destekliyorsa, hala birileri İran'ın politikalarını, sahada güttüğü stratejiyi destekliyorsa bunlar dolayısıyla İrancılar oluyor ve bu süreçte bize bunları ifşa ediyor. Ve yine burada bu İrancılar dediğim bu kesimin yani çok enteresandır. Öyle bir şey ki bütün her şeyleri İran'ı savunmaya bağlıydı. Ben yaptığım sosyal medya paylaşımlarının altında bunu görüyordum. Yani sanki İran için yaşıyorlar. İran ölürse, İran yok olursa onlar da yok olacaklar. Sanki bu minvalde yorumlar atıyorlardı. Her şeyi yapabilirsiniz ancak hiçbir şekilde İran'ı eleştiremezsiniz havasında bir yazdıkları şeyler vardı. Dolayısıyla 7 Ekim süreci bize gerçekten bunu da göstermiş oldu. Ve ben en son olarak da videoyu kapatmadan önce uzun vadeli sonuçlarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Süreç içerisinde olduğumuz için, yani bu süreç 7 Ekim süreci halen devam ettiği için ben burada şu şöyle olacak, bu böyle olabilir gibi analizlerde de bulunmak istemiyorum. Ancak bize gösterdiği bazı şeyler var bunların. Birincisi Gazze'nin Yahudileştirilmesi, Gazze'nin işgali konusu, tamamen işgal, yani orada artık Yahudi yerleşimlerinin kurulması. İkincisi ise Batı Şeria'daki işgalin daha da genişletilmesi. Yani ben bu videoyu burada çekerken dahi İsrail işgal güçleri Kudüs'te, Kudüs'ün de içerisinde olduğu Batı Şeria bölgesinde işgallerine, Filistinlilerin evlerini yıkmaya, her şeye, oradaki insanları katletmeye devam ediyorlar. Ve bu süreç çok hızlanmış durumda. 7 Ekim'den bu yana Batı Şeria'daki özellikle işgal ciddi anlamda ilerlemiş durumda, ciddi anlamda hızlanmış durumda. Oradaki Yahudi yerleşimler daha hızlı bir şekilde, daha büyük bir şekilde inşa ediliyor ve bu da tüm dünyanın gözü önünde canlı yayınlarla gerçekleştiriliyor. Yine burada en son olarak ifade etmek istediğim şey devam eden direniş, devam eden silahlı mücadele İsrail işgal güçlerine karşı. Gazze'de şu anda belki de darbe almamış, yani bombalardan etkilenmemiş bir bina bulabilmek çok zor, neredeyse imkansız. Ancak halen baktığınızda üzerinden bir yıl geçmiş olmasına rağmen Gazze'de Kassam Tugayları'nın öncülüğündeki, onun başını çektiği Filistinli gruplar halen İsrail işgal güçlerini hedef almaya devam ediyorlar. İsrail geçtiğimiz 7 Ekim zamanı kara operasyonu gerçekleştirdikten sonra ilk girdiği bölgelerden birisi olan Gazze'nin merkezindeki bazı mahallelerde Halen şu anda yeniden operasyonlar düzenliyor oraya. Oradaki direnişin yeniden, oradaki Kassam Tugayları ve diğer grupların yeniden yapılanmaya gittiğini iddia ediyor. Nitekim bölgeden gelen çatışma haberleri de bunu doğruluyor. Yani şunu demek istiyorum, üzerinden bir yıl da geçmiş olsa en başta yaptığımız yorumlar bunları doğrular nitelikteydi. Sahada, Gazze sahasında İsrail işgal güçlerinin yenilmeye mahkum olduğunu, yani uzun bir süre oradan çıkamayacaklarını ifade etmiştik. Nitekim Netanyahu'nun çok keskin açıklamaları vardı biliyorsunuz bir yıl önce. Hamas'ı tamamen yok etmekten, oradaki silahlı grupları tamamen yok etmekten bahsediyordu ve bunun mümkün olmadığını, mümkün görülmediğini, yani orayı tamamen işgal etse de İsrail'in bu tip gerilla mücadelesinin devam edeceğini zaten ifade etmiştik ve bir yılın sonunda halen bugün saldırı görüntüleri geliyor, halen tüneller kullanılıyor. Dolayısıyla bu direnişin, Gazze'deki direnişin de devam ettiğini özellikle ifade etmek lazım. Yine birçok insanın beklediği de bir şey var. Bunu da biraz yorumlamadan geçmeyeyim. Büyük bir savaş. Yani bölgede geneline sıçrayabilecek, özellikle son dönemde bazı siyasi isimlerin de öne attığı iddialar arasında işte savaşın Türkiye'ye sıçraması gibi durumlar. Şimdi İsrail topraklarını sürekli olarak işgal ederek genişletmiş bir ülke. Yani sürekli bir işgal halinde başka ülkeleri. O yüzden başka bölgeleri, başta Filistin olmak üzere. Şimdi o yüzden İsrail'in önünde bir engel de yok. Yani arkasında zaten büyük bir Amerikan desteği var. Her açıdan destekliyor. Burada savaş genişleyebilir, savaş evet büyüyebilir. Ancak doğrudan İsrail'in hedefinin şu ülke, yani Türkiye diyorlar işte şu anda mesela. Bunu söylemek, yani şu anki konjonktürde baktığınızda bunu söyleyen, bunu ifade eden siyasilerin bence çıkarlarına hizmet ediyor. Kitlelerini dediğim gibi daha önce konsolide etmelerine yönelik hamleler olarak görüyorum ben bunları. Ancak şunu da açayım. İsrail'in savaşı genişletmeyeceğine yönelik de bir emare yok. Yani bunu yapabilir. Evet. Amerika Birleşik Devletleri'nin dediğim gibi desteğiyle bu savaşı da genişletebilir. İşte onların tabiriyle vaat edilmiş topraklar, her ne kadar böyle neresi olduğu bu toprakların tartışmalı bir konu olsa da bunlara da girebilirler. Ben bunları yapamaz demiyorum. Ancak şu anki mevcut konjonktürden, mevcut pencereden biz olaylara baktığımızda savaşın daha da büyüyüp Türkiye'ye kadar gelmesi böyle bir günde olabilecek bir şey de değil. Yani siyasilerin yaptığı açıklamalar gibi hemen böyle olabilecek bir şey değil. O yüzden biraz daha ben haberleri takip ederken biraz daha eleştirel bir bakış açısıyla, biraz daha analitik bir düşünceyle yaklaşmanızı tavsiye ederim bu haberlere deyip videoyu burada sonlandırayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.